Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Aklımdaki kişi pişman mı? Değerimi anladı mı? Bana hak veriyor mu? Yoksa bana kızgın mı? Bununla alakalı açılım gerçekleştireceğiz. Sizlerden ricam olabildiğince hızlandırarak izleyin. Ve doğru mesajları kolektif içerisinden alarak ilerleyin. Tabii ki ailemize katılmak isterseniz, abone olursanız, etkileşimde bulunursanız çok sevinirim. Bir yandan da kedim oyuncağıyla oynamaya devam ediyor sanırım. Onu şey yapmak istemiyorum. Ve adaçayı yakıyorum. Böyle. Pekala. Sizler belki bir çay kahve hazırlamak istersiniz. Belki buraları hızlandırırsınız, geçersiniz, bilmiyorum. Şimdi desteleri hazırlayacağım. İki deste olarak yorumlayıp yayınlayacağım. Önümüzdeki hafta, yani evet, pazartesiden itibaren çok yayında bulunamayabilirim. Bir hafta boyunca biraz gözlemde kalacağım ve destelerin de dinlenmesini istiyorum. Zaten hali hazırda iki aktif deste kullanıyorum. Benim seviyeme şu an için yeterli. Dediğim gibi biraz gözlemde kalacağım. Siz bu süreçte lütfen eğer yeni karşılaştıysak <laughs> yayın tarihine bir bakın. Lütfen yorumda bulunmayı ihmal etmeyin. Hangi açılımları istiyorsunuz? Bunları yazın. Böylelikle kolektifin ve bütünün, grubumuzun, çemberimizin, topluluğumuzun isteğine göre ilerliyor olurum. Tamam. Şimdi iki deste hazırlayacağım. Aklımdaki kişi pişman mı? Aklımdaki kişi bana kızgın mı? Değerimi anlıyor mu? Özledi mi? Neler düşünüyor? Neler hissediyor? Pekala, böyle bir bakacağız. Ve pişman mı? Kızgın mı? Değerimi anladı mı? Bana hak veriyor mu? Sonrasında da şu benim hazırlamış <laughs> olduğum sistemden olası gidişat, süreç nasıl ilerleyecek, koşullar neler, bunlarla ilgili yine mesajlar çekeceğim. Bu benim hazırladığım daha ziyade böyle doğa olayları, bahçeye yetiştirmek, çiçekler, hava durumu, bu tarz şeyleri içeriyor. Belki kim bilir bunu bir desteğe dönüştürebilirim ileride. Bakacağım duruma göre.
Pekala. Şöyle enerjileri aktive edelim. Gerekiyorsa iskambil kartlarından da destek alırım. Hatta şimdiden 3 kart ekleyeyim ya. 3 final kartı. Size ne söylemek isterdi? Size ne söylemek isterdi? Karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? 2, 2, 1, 1. Pekala. Şöyle bir açıya da bakıyor olayım. Gayet iyi, gayet iyi. İlk deste bu aynı sefa yağı. Kırmızı. İkinci olarak da bu kahverengi taş. Böyle biraz daha. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle. <laughs> İlk deste ve ikinci deste olarak ben sürelerini de yazıyor olurum. İlk desteği yorumlayarak başlayacağım. Hoş geldin. Eğer bu desteği seçtiysen aklındaki kişinin ismini söyleyebilirsin. Onunla ilgili bir anıya odaklan, enerjini yolla, ben de niyet edeyim. Zamansız bir zaman için kolektifin ve bütünün hayrına bana izin verilen müddetçe ve ölçüde size en doğru rehberliği yapmaya, işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum. Tamam. Enerjinizi yollayın. Hı. Hazırım, hazırım. Tamam. Hadi bakalım. Of. Tamam, bir de üçüncü karta bakalım. Hı. İki inatçı keçi <laughs> dediğimiz. Burada gerçekten bitmeyecek bir kavga var. Her iki taraf da kendini oldukça haklı görüyor. Karşı taraf kendini zaten benim sözüm geçmeli, benim sözüm dinlenmeli, seviyorsa bana uyar diyor. Siz de aynı zamanda görüyorum ki yani ben zaten iyiliğe, iyi olmamız için uğraşıyorum. Bunları istiyorsam iyilik için ama o anlamıyor. Yani böyle şeyleri istiyorsam, böyle şeyleri kural koyuyor gibi anlatmaya çalışıyorsam iyiliğimiz için ve gerçekten de bitmeyen bir kavga var. Burada bir ayrılık, yıkılış yaşanmış, çok ağır bir kavga yaşanmış anlaşılan. Bakalım devam edelim. Neler söyleyecek? Oo, evet, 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 tamam. Yani şöyle dedi. <laughs> Kesinlikle tamamlanmak istiyorum. Pişmanım. Bunun için adım atacağım. Ve sana yanıldığın noktaları göstereceğim. Beni yanlış anlıyorsun, yanlış değerlendiriyorsun. Sonuca birden varıyorsun. Bu yüzden hala kendimi haklı görüyorum. Ama sana kızgın değilim. Sonrasında demek istediğini de anlıyorum. Sana kızgınlaşmıyorum. Yine de sana nerede beni yanlış anladığını göstereceğim dedim. Böyleydi. Burada bence devam etmesi gereken bir satır daha var. Aklımdaki kişi, şimdi bir doğruyu söyle. Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun, pişman mısın? Demek istediğini anladım ama duygu anlamında, fikir anlamında pişman mısın? Ne düşünüyorsun? Hı hı. Evet, evet. Çok özledim. Çok özlüyorum ve kavuşmak, birleşmek istiyorum ama sırası değil. Şu an için sakinleşmeye çalışıyorum. Arkamda bırakmak istediğim, yeniden başlamak istediğim bir durum var. Ancak çok özlüyorum. Hep aklımda eski günlerimiz, güzel yaşadığımız anılar var dedim. Şimdi bir de olası süreç nasıl ilerleyecek? Önce bunlara bir bakmak istedim. Öfke yutulacak ama öfke dinecek. Aynı zamanda biraz daha sürtüşmeli bir geçecek bir durum var. Öyle anlıyorum. Yani iki inatçı keçi gerçekten de son ana kadar kavuşsanız da özlediğinizi söyleseniz de hissettiğiniz o kızgınlık biraz daha böyle dağılır gibi olsa da yutuyorsunuz da aynı zamanda. Burada bir dediğim gibi yatışmayan bir sinir var. Bir yani <laughs> şöyle anladım, anlatmaya da çalıştım ama bir tane daha çekeceğim. Çünkü burada bir dimağım durdu. Bence kartlar bana yardım eder. Evet. <laughs> Evet. Ya siz gerçekten yapacağınız şeyi, diyeceğiniz şeyi demek, söylemek istiyorsunuz. Öteki türlüsü size yaramıyor. Yani hareketsiz, eylemsiz kalmak iki taraf için de olacak şey değil. Sinirleriniz birden harekete geçiyor anladığım kadarıyla. Sinirlenmeye çabuk hazır iki taraf var. Burada dediğim gibi bu öfke biraz daha dindiğinde belki yani bir kavuşma, birleşme isteği var karşı tarafın. Sakinleşmeye çalışıyor ve bunun çok zor <laughs> olduğunu anladım. Pekala, final kartlarımız, evet. Ateş elementi. Ya Bu kişi sizin de öfkenizin dinmesini istiyor. Bir saniye düşünmeme izin verin. Ya sizinle uzlaşmak istiyor ama sizin de ona kızacağını, çok iyi kızacağınızı, fırsatını bulduğunuzda az önce anlattığım gibi yani peşini bırakmayacağınız bir kavga olmuş gerçekten. Evet. Bir saniye izin verin. Öne çıkmak isteyen bir durum var. Yani burada özellikle sizin öfkenizi önce sakinleştirip o ilk adımı atmanızı, kendinizi ona göstermenizi isteyen biri var. Eğer bir erkek için, yani siz bir kadın olarak bir erkek için bunu izliyorsanız, aklınızdaki kişi bir erkekse dediğim gibi böyle bir ricası tutumu oldu. Bunu aktarmak istiyorum. Eğer bir erkek beni dinliyorsa karşı taraf sizden onun öfkesinin dindiğine emin olmadan öne çıkmadığınıza emin olmanızı istiyor. Yani önce karşı tarafın, aklınızdaki kadının sakinleştiğine emin olun. Sonrasında kendinizi öne çıkarın, ona gösterin. Aynı şekilde ondan da, yani aklınızdaki kadından da sakinleştirici bir şekilde, müzakereci, uzlaşmacı şekilde yaklaşmadığınız takdirde yani çıkmayın ortaya bir süre. <laughs> Çünkü taraflar kızgın dediğim gibi. Evet, böyleydi. Ortada iki <laughs> inatçı keçi var. Her ne kadar birbirlerini özleseler ve kavuşmak, tekrar birleşmek isteseler de biraz öfke ve kendi dedikleri doğrultusunda <laughs> inatçılar. Ama burada güneş kartı da bizimleydi. Her şey yoluna girecek. Bunu da söyleyelim. Evet, böyleydi. Umarım keyif almışsındır. Dediğim gibi rezone olursan, beğenirsen, etkileşimde bulunabilirsen çok mutlu olurum. Buradan bu kadar. Ben ikinci destemize devam edeceğim. Hoş geldin. Eğer bu taşlı desteği seçtiysen şimdi aklındaki kişiye değerini anladı mı, pişman mı, sana hala kızgın mı, sana hak veriyor mu, hatası varsa hatasını anladı mı, ne düşünüyor, adım atacak mı? Bir bunlara bakacağız. Sen odaklan, ben de niyet edeyim. Aklındaki kişinin ismini söyleyebilirsin, bir anı canlandırabilirsin. Ben de niyet edeceğim. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektifin ve bütünün hayrına sizlere en doğru rehberliği yapmaya, işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum.
Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Evet. Evet, tamam. Şöyle dedi. Ben olabildiğince sevgi doluyum. Dengeyi zaten sağlamaya çalışıyorum ve hani daha fazla kendimi bu konuda gösteremezdim. Daha fazla bunun için elimden gelenin fazlasını yapıyorum ve en uygun şartları hazırlıyorum. Sevgim devam ediyor. Ona olan sevgim, hoşlantım sürüyor dedi. Ama herhangi bir kızgınlığa dair ya da pişmanlığa dair bir şey söylemedi henüz. Bir bakalım. Ama sizi sevdiğini, dediğim gibi hala daha bu dengeyi korumak istediğini, elinden geleni yaptığını, yapacağını, uygun şartları sağlamak istediğini söyledi. Devam edelim. Hı. Evet, evet. Ya burada çok fazla şöyle bir şey var. Sizin şımarık olduğunuzu, yani onun ciddiyetini, onun sorumluluklarını anlamadığınızı düşünüyor. Bu konuda yani sizden uzaklaşmak dışında bir çözüm bulamadığını, aranıza giren mesafenin en doğrusu olduğunu düşünüyor. Böyle söyledi. Bir kere daha sormak istiyorum. Burada biraz daha ilerlemesi gereken, ilk destede de böyle hissettim, bir durum var. Hadi bize söyle, aklındaki kişiye hak veriyor musun? Aklındaki kişiye karşı kızgınlığın, pişmanlığın var mı? Pişman mısın? Buluşmak istiyor musun? Evet, anlatıyor. Şöyle dedi, ben yapsam da görmediği şeyler var. Ben ona sevgiyle yaklaşıyorum ve zaten mutluyuz. Ama bu ona yetmiyor. O yüzden <laughs> bana değil ona sorun. <laughs> Kızgın olan kişi ben değilim. Gitmek isteyen kişi o gibi bir durumu var. <laughs> Gördüğünüz gibi pek de pişman, pek de kızgın falan değil. Tam tersi. Halinden memnun. Böyle olması gerekiyordu. Benim sevgim zaten ortada. Ben gösteriyorum. O memnun değilse tabii ki ne istiyorsa onu yapsın. Böyle dedi. <laughs> Tamam, bir bakalım. Şu an zaman onun için akmıyor. Ama her böyle durup düşündüğü, çikolata yediği örneğin bir kahve içtiği sırada ah diyor, keşke yanımda olsaydı da bu zamanı beraber geçirebilseydik. Özlediğini nihayet söyleyebildi ama zaten sizi sevdiğini de anlattı. Burada biraz daha öfkesini, stresini gerçekten çok iyi saklayabilen biri var. Bu insanla zor uğraşılır. Hani bazı insanlarla kavga edemezsiniz ya, gerçekten böyle biri. Bakalım. Size ne söylemek isterdi son bir kez? Şu an karşınızda olsa size ne söylerdi? Sizi çok seviyor dediğim gibi. Evet, düşüneceğim. Bir saniye izin verin. Çok acı çekiyor. Yani pişman mı pişman. Birden böyle bir son anda pişmanım oldu mu? Acı çekiyorum, mutlu musun? Seviyorum biliyorsun yani gibi. Bakalım son bir kez, evet. Yani bu kişi şöyle, yani artık uzatma bu kavgayı, bu soğukluğu artık uzatma diyor. Yetmedi mi diyor yani. Yetmedi mi? Peki yani ne yapsın bizi dinleyen kişi, madem bize bu cevapları verdin? Beni dinleyen sen sevgili takipçim mi adım atsın sana, öyle mi diyor aklınızdaki kişi, bir bakalım. Siz şu an adım atsanız ona ne olur? Bir saniye izin verin. Ya bu hiç beklemediği bir şey. Çok zorlanır. Şartlar uygun değil ama sizi asla geri çevirmez ve barışır. Çünkü çok birleşmek, kavuşmak istiyor. Her ne kadar şartlar hala uygun değilse de, bu şartlar uygun değilden kastın ne? Yani bir hastalık mı var? Allah vermesin, bir şey mi var? Yani bir yokluk, bir şey, ne bu dediğimizde evet. Ben yapamadım. Olmayan şey bu. Ben yine başaramamaktan korkuyorum dedi. Burada itiraf ettiği bu başarısızlığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Pekala. Ben buraya bir mesaj kartı almak istiyorum izin verirseniz. Böyleydi.
Bakalım ne söyler, ne söyler. Yazdığım, hazırladığım mesaj kartları. Ya bunu rastgele çekiyorum gerçekten. Genelde aynı şeyler gelse de farkında olmadan çekiyorum. Hazırsak şu aradan şöyle. Evet. Melekler ve masumlar güzelliğe çekildikleri için öyledir. Yargılama ve sorgulama. Bazen silahlarımızı indirmemiz gerekir. Karanlıklara ilgi duymakla vakit kaybediyorsun. Size verilen mesaj şu: lütfen bu konudaki kusurlara, bu konudaki hatalara, uzaklaşmanızdaki, kavganızdaki negatif taraflara artık odaklanmayın. Siz masum ve güzel enerjilere çekilin. Sevgiye çekilin. Yargılamayın, sorgulamayın. Eğer onu affetmemek istiyorsanız tabii ki affetmeyin. Ancak artık daha fazla onu nasıl diyeyim, haklı olmanızla örneğin, düşüncelerinizle, sözlerinizle, davranışlarınızla artık ona ateş etmeyin tabiri caizse. Bu sizi de iyi biri yapmıyor. Böyle dedi. Evet, böyleydi. Umarım keyif almışsındır. Umarım sana yardımcı olmaya çalışmışımdır. Aklındaki kişi gerçekten seni seviyor. Son <laughs> ana kadar bir kupa kartıyla. Her ne kadar anlıyorum ki elinde olmayan şeyler var ama dengeyi kurup kendi içerisinde, kendi sistematiğinde elinden geleni yapmış. Sana yani mevcut şartlarıyla fazla fazla bir anlayış, bir alan sunduğunu ama senin memnun olmadığını, bu yüzden elinden bir şey gelmediğini söyledi. Yine de seni çok özlediğini ve çok sevdiğini, buluşmak, kavuşmak istediğini, hala kalbinde bir yerin olduğunu, senin onun kalbinde bir yerin olduğunu söyledi. Böyleydi. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik bu kadar. Beğendiysen beğenebilirsin, abone olabilirsen çok mutlu olurum, ailemize katılırsan. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.